Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım. Şimdi bugün sizler için yine çok özel bir açılım yapacağım. Zira bakın arkadaşlar, şimdi artık hepiniz kanalımdan artık bunu öğrendiniz. Ben zamana dair yorumlarda bulunuyorum, zaman veriyorum. Şimdi benden özel ve kişisel danışmanlık alan danışanlarım bunu çok iyi bilirler ki benim kartlarımın içinde rakamlar olduğu gibi harfler de var. Şimdi bugün sizler için bu özel açılımda benim kartlarımda aklımdaki kişi benim kaderimdeki kişi mi ya da aklınızdaki ya da kaderinizdeki kişinin adında ya da soyadında bulunan harflerle size tüyolar vermeye çalışacağım. Melek kartlarımla birlikte. Hadi bakalım bakalım, herkes için hayırlısı olsun. Tabii ki deste seç yapacağım. Eril enerji içinde, dişil enerji içinde vereceğim harfleri dikkatle dinlersiniz diye umuyorum. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım, her zaman olduğu gibi yine bütünün hayrına olması dileğimle kartlarımı sizlerin adına niyetliyorum ve hemen kesiyorum. Ve yine her zaman olduğu gibi önce bir bütünden rezone olmanızı istiyorum. Kartlarıma bütün olarak bir rezone olun. Ve arkadaşlar burada bir kere daha hatırlatmak istiyorum. Arkadaşlar bu açılımlar kolektif açılımlardır. Bütüne hizmet eder, genele hizmet eder. Her videomda söylediğim gibi lütfen siz size ait olan kısmı alın. Siz size ait olan kısmı kabul etmiyorsanız iptal edin, evrene iade edin arkadaşlar. Hani bir de şöyle bir şey var. Bakın, bir videoyu izliyorsunuz, o video biter bitmez arkasından başka bir videoyu izliyorsunuz. Şimdi burada gerçekten enerjiler karışıyor. Bunu yapmayın. Eğer nerede kendinizi iyi hissediyorsanız orada kalın. Ha, bu kanallar için de geçerli. Anlatabiliyor muyum? Yani bende olmayıp bir başka kanalda daha iyi rezone oluyorsanız oraya gidin ya da buradaysanız burada kalın. Hani öbür kanal, bu kanal, bu kanal karıştırmayın. Ve benim videolarım için de geçerli. Aynı anda işte ayrılık, işte birleşme videolarını izliyorsunuz. Birinde ayrılık, birinde birleşme çıkıyor. Ondan sonra da diyorsunuz niye böyle olmadı? Arkadaşlar lütfen bunlara dikkat ederseniz çok sevinirim. Hadi bakalım bakalım hemen bir de kartlarımızı seçelim. Pardon, destelere bölelim. Şimdi şöyle 1, 2 ve 3. Şimdi arkadaşlar şöyle biraz dedim renkli bir şey olsun. Ne olsun kaderimdeki mi deyince şöyle bir bebişler geldi benim elime. Çok sevdiğim bir danışanımın üretimi bunlar. Şöyle bir sarı bebiş koyalım şuraya. Şuraya da bir mavi bebiş koyalım. Ve bir de mor bebiş koyalım. Evet, bebeklerimiz var. Gördüğünüz gibi biraz böyle çocuksu bir şey oldu ama ne bileyim, benim de gönlüm ruhum çocuksu olduğu için herhalde çok tatlı şirin geldiler bana. Ben de bunlarla böyle bir deste seç yapayım istedim. Evet, sarı bebeğimiz var, mavi bebeğimiz var ve mor bebeğimiz var. Bu bebeklerden, bu bebişlerden birini seçiyorsunuz. Size en güzel gelen, size çok iyi enerjisi böyle, aa evet bu dedirten hangisi ise seçin sevgili arkadaşlarım. Haydi bakalım bakalım. Şöyle bir ben maviyle başlamak istiyorum bugün. Şöyle bir mavi bebişimize bir bakalım. Evet, bakalım mavi bebişten nasıl mesajlar gelecek sizler için. Evet. Kaderimdeki kişinin adında ya da soyadındaki harfler bakın gelmeye başladı hemen. Evet. Şimdi hem eril enerjiler için konuşacağım hem de dişil enerjiler için konuşacağım arkadaşlar. Ama şöyle söyleyeyim, yani eril enerjilere vereceğim harfler dişilin adındaki soyadındaki harfler, dişil enerjilere vereceğim harfler eril enerjinin adında ya da soyadında biri ya da birkaçı olan harfler. Bakın hepsi demiyorum. Bir ya da birkaç harf kesinlikle vardır arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. Evet, haydi bakalım bakalım. Şimdi bu desteği seçen arkadaşlarımız şöyle bir aklınızdaki ya da kaderinizdeki kişiyle ilgili biraz bilgi verelim. Acaba o muymuş? Şimdi bir kere bu desteği seçen arkadaşlarım da gerçekten zor durumda kalınmış, kötü bir enerji varmış. Yani kötü enerji var derken büyü olarak demiyorum. Etrafınızdaki insanlardan kaynaklı, dış etkenlerden kaynaklı kötü durumda kalmışsınız. Gerçekten sizin iyi olmamanız adına etrafınızdaki insanlar bakın zorluk çıkarmış, kötülük yapmaya çalışmış ve siz huzursuzluklar yaşamışsınız. Aslında anlaşan bir çift olarak gösteriliyorsunuz burada bana. Üstelik bakın en büyük arzunuz mutlulukmuş ve o mutluluğu da zaten ki bu ilişkide yaşıyormuşsunuz. Ama ve lakin bir ayrılık girmiş araya. Şimdi bu ilişkisi olup ayrılık ya da ayrıl barış düzensiz giden ilişkiler için ki zira haberleşme var aranızda, bir iletişim ve haberleşme olacak. Eğer ki hayatınızda şu an ilişkiniz yok ise Böyle birisi de karşınıza çıkacak. Sadece özgüveninizin yükselmesi gerekiyor bu ilişkide. Biraz daha özgüvenli olun. Biraz daha kendinize ve karşınızdaki kişiye güvenli olun mesajı veriyor burada benim kartlarım. Zira her iki tarafta aslında çok gereksiz sıkıntılar ve gereksiz üzüntüler içerisinde kalmış. Çünkü birbirine karşı her iki tarafında sevgisi olduğunu ve anlaştıklarını burada net bir şekilde söyleyebilirim. Sadece buradaki sıkıntı dış etkenler arkadaşlar. Bir daha söylüyorum, bakın büyü falan değil. Yani anne baba olabilir, kardeşler olabilir, arkadaşlar olabilir ya da eril ya da dişilde bir bağ olabilir gibi bana gösterildi. Ama güzel olan aklınızdaki kişi ile tuttuysanız, kaderimde mi diyorsanız, evet o kişinin bakın aklındasınız ki aklında olan ama daha sonraya erteleyen bir karttır bu. Sabit duruyor bakın gördüğünüz gibi. Evet siz aklındasınız ama ve lakin sizi şu anda erteliyor olarak gösteriliyor kartlarım. Şimdi arkadaşlar harfleri veriyorum. Lütfen bunları not edin. Eril enerjiler için veriyorum. Bakın eril enerjiler için dişilin harflerini veriyorum. Bakın dişilin harfleri. R, N, M, S ya da Ş, F, G ya da yumuşak G arkadaşlar. Bunları kaydedin. Bunlar eril enerji için verdiğim harfler. Gelelim dişil enerjilere. Şimdi dişilin erilinin adında ya da soyadında bulunan harfler A ya da E harfi adında ya da soyadında çok belirgin birisi ya da burada verilen O, Ö, U, Ü, C, Ç, S, Ş ya da M, N. Bakın buradaki harfler. Hepsini toparladığım zaman bu şekilde geldi sevgili arkadaşlarım. Evet. Haydi bakalım bakalım. Gelelim. Sarı bebeğimize bakalım. Bakalım sarı bebeğimiz ne diyecekmiş sizler için. Evet sarı bebeğimiz. Bakalım bakalım. Sarı bebeği seçen izleyenlerime, danışanlarım için size bakalım nasıl harfler gelecekmiş. Evet. Bakın sizde de ayrılıklar olmuş, barışmalar olmuş. Bakın evlilik olabilir, evli bir çiftte evliliği olan bir eril ya da dişil de seçmiş olabilir bu desteği. Çünkü evlilik kartı da geldi güzel. Ya da evliliğe gidecek de olabilirsiniz arkadaşlar. Bakın en çok da burada varmış. Şimdi arkadaşlar bakın.
Bu ilişkide çok sabırsız davranılmış. Evet, sarı bebeği seçenler gördüğünüz gibi kötü enerji, büyük artı. Evet, büyük artı sizde çıktı ki hemen zaten yana hem büyü hem de nerede yetersiz bakiyemiz de vardı galiba buralarda bir yerde gördüm çünkü. Evet bak, yetersiz bakiye gördünüz mü? Şimdi iki kötü, yani kötü demeyelim de hani sıkıntılı kart benim adıma, sizin adınıza. Dedikodular girmiş aranıza, kötü enerjiler girmiş, düzensiz bir ilişki yaşıyormuşsunuz. Enteresan olan her iki tarafta birbirine karşı takıntılı arkadaşlar. Bakın her iki tarafında birbirine karşı takıntısı var. Eril enerjisi dişile, dişil enerjisi erile. Takıntılı bir ilişki, takıntılı bir aşk olarak verildi bana ya da ilişki olarak verildi. Hatta eğer evlilik var ise mesela evli bir kişiyseniz ya da evliliğe giden yola giren ya da evlilik düşünen bir ilişkinin içerisinde olduğunuzu görüyorum. Ama ve lakin burada bir bazı haksızlıklara uğramış olabilirsiniz ki bu kötü enerjilerden kaynaklı yorabiliriz bunu. Ya da bir mahkeme bekliyor olabilirsiniz. Yani sizden yana bir mahkeme ya da karşı taraftan yana bir mahkemede bekliyor olabilirsiniz. Ama ve lakin gerçekten çok sıkıntılar yaşanan bir ilişki bu. Nasıl sıkıntılar? Bakın psikolojik olarak şizofrene bağlamışsınız. Yani hani çok üstünüze üstünüze gelinmiş, maddi ve manevi endişeler olmuş. Bakın yıkımlara uğramışsınız, gözyaşları dökmüşsünüz, dengeleriniz bir bozulmuş, bir düzelmiş. Yani gerçekten ciddi anlamda sizi yoran bir ilişki olarak gördüm burada. Ama ve lakin her şeye rağmen yani şu birbirinize olan takıntınız ve şu güneş kartı yani bu kadar sıkıntılı, çok sıkıntılı kartların arasında tabii güneş gibi parlıyor. Yani bu yüzden dolayı da eğer aklınızdaki kişi kaderiniz ise ben yine harflerini vereyim arkadaşlar. Sadece şurada bir mesajım var, onu söyleyeyim. Eğer ki aranızda bir iletişim kesikliği var ise, eğer ki bir süreden beri bir yıkıma uğradıysanız, özellikle onlu ya da beşli bir zaman dilimi öncesinden beri aranızdaki tekrar iletişim yakın bir zaman diliminde olacak. Bu da beşli ya da onlu bir zaman diliminde tekrar karşınızdaki kişi harekete geçecek. Eğer aklınızdaki kişiyi niyetlediyseniz bakalım kaderinizdeki kişi için eril enerjiler, sizler için gelen dişilin adında ya da soyadındaki harfler S, Ş, V, Y, U, Ü, M, L. Evet, bunlardan biri ya da birkaçı adında soyadında var dişil enerjinin. Şimdi gelelim dişil enerjinin erillerinin harflerine. Adında soyadında olanlar R, A, E, F, T, M, Y. Evet. Bunlardan bir ya da birkaçı adında ya da soyadında olan kişi sevgili dişil enerjilerin kaderindeki kişi olarak gösteriliyor burada bana. Evet, hadi bakalım şimdi gelelim mor bebeğe. Bakalım mor bebek bize nasıl bir mesaj verecekmiş? Aklınızdaki kişi, kaderinizdeki kişinin, kaderinizde mi ya da kaderinizdeki kişinin adındaki soyadındaki harflerden bize nasıl mesajlar gelecekmiş? Bu bitmiş bir ilişki olarak gösteriliyor sanki bu aklınızdaki kişi. Ay sizde de aman çok oyunlar dönmüş arkanızdan. Bakın düşmanlar, düşmanlıklar yapılmış, oyunlar dönmüş. Aslında bir aile gibiymişsiniz. Belki de bir aile gibi yaşadığınız bir ilişkiniz var idi aklınızdaki kişiyle. Ama ve lakin ihanete uğramışsınız. Bakın size yalanlar söylenmiş bu kişi tarafından ya da etrafınızdaki birileri tarafından. Çok kavga edilen, bakın tensel ve bedensel olarak bir bütünlük, birlik olan bir ilişkiymiş bu. Aa, işte en güzeli bakın elimde son kart aşk. Aşk varmış arkadaşlar, yani hakikaten bu son deste, yani şöyle söyleyeyim hangisiydi bu, mor bebekti galiba. Evet, yani çok enteresan bir deste arkadaşlar. Birbirinize karşı zaaflarınız varmış, zayıflığınız varmış. Belki de bir ayrılık, bir bakın boşanma kartı da verdi burada. Hani bitmiş bir ilişkiyse bile belki de boşandınız, tekrar bir araya geldiniz. Ya da taraflardan biri ayrılık ya da boşanma bekliyor olabilir. Ya da kendiniz ayrıl barış, ayrıl barış olmanıza rağmen bakın kavgalar, dövüşler ne var ne yoksa ama şu olay şurayı bitiriyor. Aranızda mesafe bile varsa bakın siz de dediğim gibi tensel ve bedensel ve aynı zamanda da sevgi, sadakat, aşk ve bağlılık var arkadaşlar. Çok enteresan, hani biz ayrılamayız şarkısı vardı çok eskilerden. Aynen öylesiniz siz. Eğer aklınızdaki kişide ihanetler olmasına rağmen, bakın yalanlar olmasına rağmen ya siz affediyorsunuz ya da karşı taraf sizi affediyor gibi Söyleyebilirim burada. Çünkü her iki tarafında birbirine karşı zaafı ve zayıflığı var. Bakın aklımdaki kişi kaderim mi diyorsanız bakın aile kartı da size geldi. Çok enteresan bir şekilde. Her ne olursa olsun siz bir ailesiniz ya da aile gibi görüyorsunuz birbirinizi. Kolay kolay da bozulacak gibi de durmuyorsunuz. Hayırlısı olsun diyelim. Hatta bakın ikilemler yaşamanıza rağmen belki de hani o bana ihanet etti ben de mi ihanet etsem diye düşünüyor da olabilirsiniz. Ama bakın nereye giderse gitsin, ne yaparsa yapsın da o karşınızdaki kişi eril ya da dişil olabilir. Bir şekilde dönüşü de size çok enteresan. Yani hani bakın bunu da kötü anlamda demiyorum. Belki o ihanet için biliyorsunuz benim düşüncemi, illa bir kadın bir erkek değildir. Belki sizi bir yola çıkmışsınızdır, yarı yolda bırakmıştır ya da ne bileyim güvenmişsinizdir de sizin güvencinizi kırmış da olabilir. Bu yüzden dolayı da lütfen arkadaşlar burada biraz daha akıllı ve mantıklı kararlar vermenizde fayda var diyorum bu ilişkide. Çünkü zaten aşk, sevgi, sadakat, bağlılık bir şekilde burada var ise, hani sizden kopamıyorsa bakın sizin birbirinize karşı duygularınız var. Ciddi bir konuşmada yapabilirsiniz. Belki de kaderinizle bağlantılı ama şu arkanızdan dönen oyunlara ve düşmanlara dikkat ederseniz belki de çok daha verimli ve sağlıklı bir ilişki yaşayacaksınız. Evet arkadaşlar, gelelim bakalım. Önce erilin dişille bağlantılı gelen harflerine bakalım. Arkadaşlar C, Ç, M, Y, U, Ü, S, Ş, R, A. Evet. Sevgili eril enerji için dişillerin adında soyadında olan harfler burada bunlar verdi. Bakın dişillerdeki harfler bunlar. Şimdi gelelim dişil enerjiler için erilin adında ya da soyadındaki harflere. F, T, U, Ü, A, N, M, L ve B harfleri. Adında soyadında bu harflerden biri ya da birkaçı olan kişi olarak verildi sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Bakın en güzel, ay son kart aşkla kapatalım. Evet güzel, şöyle bakın aşk kartımızla. Ben her zaman öyle diyorum. Kartlarımı topladığım zaman son kart her zaman mesaj verir bana.
Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Ben bu videoyu çekerken çok keyif aldım. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Arkadaşlar lütfen unutmayın, bu biliyorsunuz her zaman dediğim gibi gaybı ve geleceği Allah'tan başka hiç kimse bilemez. Burada benim sizler için söylediklerim sadece bir öngörüdür. Sizlere bir yol göstermektir. Hayat sizin hayatınız. Unutmayın. Her zaman dediğim gibi siz varsanız hayat var. Lütfen kendinize iyi davranın. Siz kendinizi sevin ki karşınızdaki de sizi sevsin. Ben sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.